Herkese merhabalar. Ben plastik cerrahi hemşireniz Seda. Bugün sizden botoks hakkında görüşeceğiz sizinle. Botoks kimler yapabilir, kimler yaptıramaz? Tabii öyle bir durum var mı onu da konuşacağız. Ne kadar etkisi sürüyor? Her şeyi detaylıca konuşacağız. Şimdi botoksta zaten genel anlamda iki tane marka var. Bunlar kendilerini biliyorlar. Siz zaten Google'a yazdığınızda o iki markanın ismi de, iki firmanın ismi de önünüze çıkar. Kullanılma açısı olarak işte birisi atıyorum bir hafta sonra etkisini göstermeye başlar. Bir diğeri ise 3-4 günde etkisini göstermeye başlar. 15 günde ise tam oturur. Peki biz botoks işlemi ile ne yapıyoruz? Şöyle bir durum var. İnsanların genel anlamda botokstan beklentisi çok fazla. Yani nedir? Ya ben botoks yaptırdım, ben niye gençleşmedim? İşte çizgilerim neden gitmedi? Hala işte böyle durduğumda şurada bir çizgi var. Tam şurada diyor bir çizgi var. Mesela böyle bir durum var. Tabii doktorunuz da size bahsedecek bütün detayları. Ben belli bir noktaya kadar hafif bir özet geçeceğim size. Botoks istirahat halindeki çizgileri kesinlikle düzeltmiyor. Botoks bir toksindir ve yaptığı tek şey şudur. Kaşınızı çatın. Çatıyorum değil mi? Şurada şu hareketin oluşmasını engeller. Kaşınızı yukarı kaldırın. Bu hareketi yapmanızı engelliyor ve doğal olarak şuradaki çizgilenmenin, şu çizgilenmenin oluşmasını engelliyor. İşte derler ki iyice gülümseyin. Gülümsediğimizde oluşan kaz ayaklarını ne yapıyor? Engelliyor. Botoksun yaşı var mıdır? 18 yaşını doldurmuş herkes botoks yaptırabilir. Ama hamilelik, emzirme, kesinlikle emzirme döneminde yaptırılamaz. Hamilelik döneminde yaptırılamaz. Bunlar bir sürü bu şekilde sıralanabilir. Bunları zaten hekiminiz size bahsedecek. Dediğim gibi biz sadece işlemlerin ne yaptığını, kimler ne kadar sürdüğünü bunlardan bahsedeceğiz. Maksimum işlemin kendisi 5 dakika sürüyor. Kimisi hafif bir krem sürer, daha az ağrı duymanız için. Bu kremi de ortalama bir 10 dakika falan bekletiliyor. Bu şekilde yapılan bir işlemdir. İstirahat halindeki çizgilerinizi düzeltmez ama şöyle de bir durum var. Botoksun alın bölgesindeki hareketlenmeyi engellediği için istemsizce, bilmiyorum, gelen hastaların çoğunda mesela ben görüyordum. Şu alında bir gerginlik, bir parlaklık oluyor. Büyük ihtimalle şu hareketleri yapamadığınız için kaslar da bloklandığı için ne oluyor? Burası daha gergin duruyor. İşte ben kesinlikle mimiksiz kalmak istemiyorum. Hafif mimiklerimi hareket ettirmek istiyorum ama bu çizgilerin oluşmasını da istemiyorum diye gelenler oluyor. Siz de onlardan bir tanesiyseniz şöyle söyleyeyim. Yaptırdığınız işlemde çelişme ihtimaliniz çok yüksek. Neden? Biz zaten dediğimiz gibi temel amaç botoksta mimik hareketlerini durdurmak.
Ama bir yandan da mimik yapmak istiyorsanız piyasada mesela dediğim gibi değişik satış pazarlama teknikleri vardır. Baby botoks olarak adlandırılır. Baby botoks da nedir? Çok hafif kaşlarda şu kadarcık bir, işte şuradan değil de ben şu an yapamıyorum. Şuralardan hafif bir kalkma olabiliyor. Güzel bir görüntü oluyor. O görüntüyü ben de seviyorum. Ama işte tamamıyla ben gülmek istiyorum, işte böyle yapmak istiyorum diyen kişilerde de üzgünüm şu şekilde gülemiyorsunuz. Çok aşırı fazla mimik yapamıyorsunuz. Peki yaptırdığımda anlarlar mı? İşte ben botoksumu bugün yaptırdım, eve gittiğimde eşim botoks yaptırdığımı anlar mı diye bir soru geliyor. Şöyle söyleyeyim, eğer ki eşiniz botoksun ne yaptığını biliyorsa anlar. Der ki ya sen niye bana kızamıyorsun ya da sen niye böyle yapamıyorsun, işte bu çizgilerin oynamıyor, anlar. Yani daha önce botoks yaptırmış bir kişi ise botoks yaptırdığınızı anlar. Arkadaş çevrenizde de aynı şekilde. Ama bilmeyen biri varsa eğer, yani botoks hakkında bilgisi olmayan bir kişi varsa anlamaz. Sende bir değişiklik var ya der, hani bir nasıl bir değişiklik dersiniz mesela, böyle bir parlaklıkta değil, böyle bir değişik bir şey var derler. Klasik tepki budur. Yani ben gelen hastaların çoğunda bu tepkiyi gördüm. Hani anlamıyorlar ama diyorlar mesela bir değişiklik var diyorlar. Bu şekilde bir etkisi var. Komplikasyon olarak da ya ben bu botoksu yaptırdım, bana bir zararı olur mu, işte ne gibi bir zararı hani olabilir diye bir sorunuz varsa da şöyle söyleyeyim. Botoksun hiçbir yan etkisi kalıcı değildir. Botoksun etkisi üzerinizden kalktığı anda o istenmeyen durumların hepsi de ortadan kalkıyor. Ne olabilir? İşte pitoz dediğimiz durum, işte göz kapağı düşüklüğü, kaşın düşmesi gibi olaylar olabiliyor. Bu şekilde sıralayabiliriz. O da neden kaynaklanır? Ondan da bahsedelim. Doz fazla geldiğinde bir miktar kaşı düşürebiliyor. Aslında şöyle de bir durum var. Dozun fazla gelmesi kesinlikle direkt hekimle ya da direkt kullanılan maddeyle alakalı bir şey değil. Birazcık da sizin metabolizmanız, kasınızın hareketi, alın genişliğiniz, bunların her şeyi içerisine koyabiliriz. Bu şekilde diyelim. Eğer çok sık, çok mimiklerinizi aşırı kullanıyorsanız, mimiklerinizi kontrol altına alamıyorsanız botoks yapmanıza fayda var derim ben. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.